Bu gece gökyüzü secdeye varır. Yeryüzü dualarla yankılanır. Çünkü bu gece Regaib gecesi. Regaib ismi bile huzur dolu. Armağan demek, rahmet demek. Bu gece Rabbimizin bizlere sunduğu sonsuz merhametin bir işareti. Günahlar için af, dertlere deva, yüreklere şifa gecesi. Belki kalbin kırık, belki umutların tükenmiş ama unutma, bu gece yaralarını saran bir rahmet eli var. Bu gece Rabbine dönen hiçbir dua geri çevrilmez. Yeter ki kalpten iste. Bak, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurur ki, kim Allah'a yönelirse Allah ona rahmetiyle yönelir. İşte bu gece Allah'a yönelme gecesi. Ellerini aç. İçindeki yükleri bırak. Bu gece bir ömür değişebilir. Rabbimiz sana senden daha yakın, bunun farkına var. Ve unutma, hiçbir karanlık Allah'ın rahmet ışığından asla daha güçlü değildir. Bu duygu ve düşüncelerle Regaib gecen mübarek olsun. Rabbim seninle beraber olsun. Allah'a emanet ol. Hayırlı günler.